Güneş sisteminde yaşayan tüm yaşam formlarına selam olsun. İnsanlar dahil. Arkadaşlar, Raşit, Raşit Gökçe Mandacı YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her çarşamba olduğu gibi yeni bir G T A üç Definitive Edition videosuyla daha sizlerin karşısındayız. Geçtiğimiz bölümde ne olmuştu hatırlayacaksınız. Geçtiğimiz bölümde artık Salvador Leone'nin son görevini yapmıştık ve bize bir ihanet teşebbüsünde bulunulmuştu. Ee, burada Maria'nın sözünü dinledik. Bir önceki bölümdeki gibi kalkıp Maria'ya inanmamazlık yapmadık. Ve aslında Salvador'un bize güvenmemesinin en büyük sebebinin o esnada Maria olduğunu fark ettik. Kendisi aptal aptal konuşmuş. Çok kızdım o esnada. Her neyse. Kendisi aptal aptal konuşmuş ve onun yüzünden e, tüm mafya camiası bize düşman olmuştu. Ancak yine de sağ olsun bizi kurtardığı için lütfetti. E, ikinci şehre kaçtık. İkinci şehre kaçtıktan sonra bizi orada Yakuza çetesiyle tanıştırdı ve artık bunlara çalışmamızın bizim lehimize olacağını söylemişti. Biz de bu doğrultuda hay hay dedik ve e, Yakuza'lara çalışmaya başlamıştık. İlk görevimizde bakalım gerçekten bize çalışıyor musun çalışmıyor musun diyerek Salvador Leone'yi öldürme yönünde bir görev aldık. Ve Salvador Leone'yi bir gece ansızın Luigi'nin kulübünden çıkarken, menajer Luigi abinin kulübünden çıkarken indiriverdik. Ardından yer değil bir diğer görev yine aynı şekilde bir sanırım federal ajanlarla alakalı onları öldürmemiz gereken bir görevdi. Tam anlayamadım o görevin mantığını ancak yine kiralık katillik yapıp adam öldürdük. Verdiği bir sonraki görevde kendileri Maria ile Asuka'nın evini biliyorsunuz birazcık boğaza nazır olduğu için e, röntgenleyen bir sanırım paparazzi varmış. Bu paparazinin işini bitirdik. Ve ardından e, ikinci adadaki yeni evimize giderek oyunu kaydettik ve bu şekilde bölümümüzü sona erdirmiştik. Bakalım şimdi girelim oyuna ve başımıza neler gelecek hep birlikte görelim. Videoya başlamadan videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri de açarsanız hem bana yapabileceğiniz en büyük iyiliği yapmış olursunuz arkadaşlar, hem de bundan sonraki videoların karşınıza çıkma ihtimalini arttırmış olursunuz. Seriyi de beğendiyseniz şuraya koymuş olduğum oynatma listesine tıklayarak da tüm seriye ulaşabilirsiniz diyorum. Ben daha fazla konuşmayayım artık. Haydi bakalım oyunumuz başlasın. Evet arkadaşlar, oyunumuzu açtık. Haydi bakalım şimdi girelim ve başımıza neler gelecek hep birlikte görelim. Evet. Arkadaşlar Allah Allah, bu kimdi şu an bunu hatırlamaya çalıştım da tam bulamadım. Aklıma gelmedi daha doğrusu. Şey, geçtiğimiz bölüm size anlatacaktım, anlatamadım. Ee, geçtiğimiz bölüm oyunu açarken ara sahnedeki kadını size tanıtacağım demiştim. O kadın işte Asuka'ydı. Yani o kadın Asuka'ydı diye hatırlıyorum da o Asuka'ysa bu kim oldum şu anda, ama bu başka biri olması lazım bunun. Ancak kim olduğunu bilmiyorum. Dedikten sonra haydi bakalım gidelim Ablamızın yanına ve yeni görevleri almaya hazır olduğumuzu kendisine bildirelim bakalım. Emir ve görüşlerinize hazırım hanımım diyerek. Claude abinin hanımcı olduğu dönemler bu dönemler arkadaşlar. Duyun da inanmayın.
It's my handsome handyman. Maria's all tied up at the moment, but I'll tell her you called.
Who's that, Asuka? You know, I know I've been a naughty girl, but I really need to pee, okay?
It's time you met our man inside the L P D. Here's a payment for the last little job he did for us. He is understandably cautious. Get to the payphone in Torrington as quick as you can and await his instructions.
Bunların Maria ile nasıl bir ilişkileri var kardeşim? Ben korkuyorum. Ama korkunç olduğundan zaten cazibeli geliyor. <laughs> O da ayrı bir detay arkadaşlar. Her neyse bakalım. Tam gaz devam edelim yolumuza. Spider-Man'in bizi koruyup kolladığı bu adada güven ve huzur içinde, huzur ve güven içerisinde ne oluyor, ne oluyor?
What are you wearing?
Huzur ve güven içerisinde arkadaşlar yolculuğumuzu sürdürmeye devam edelim. Evet, şu an ters yöne girdin dediğinizi duyar gibiyim. Ama diyorum ki ben de size vakit nakittir. Haydi bakalım.
Get to the phone in West Belleville Park.
Başka bir telefona gideceğiz ha? Gidelim. İşimiz ne? Ama bu iş biraz ajan işine döndü sanki. Yani biz adam öldürürken iyiydik. Şimdi bu telefon işi ne ayak diye insan sorar. Öyle değil mi? Bence öyle. Oo, yeni ada da kapalı.
Get to the phone on Liberty Campus.
Hadi bakalım, kampüsteki telefona gidecek misiniz şimdi de? Gidelim.
Evet arkadaşlar, burası da Liberty City'nin kampüs civarı oluyor. G T A Advance vardı. E, Game Boy Advance oyunu. Yok, kampüs burası. Game Boy Advance oyunu. Orada buradaki bir kız vardı.
Get to the phone in South Belleville Park.
Oho. Hangi telefona gideceğiz artık? Orada bir kız vardı. Onu buraya bırakıp çıkıyor muyduk? Ne yapıyorduk? Ona benzer bir görevimiz vardı. O geldi aklıma şu anda. Ancak G T A Advance tepeden bakmalı bir oyun olduğu için şehri böyle bizatihi yaşayamıyorduk işin açıkçası. Bize mi sıkıyorlar lan? O da öyle bir anımdır arkadaşlar. Ancak bu görevin bende apayrı bir anısı var. Yani şu oynadığımız görevin, şu anki görevin. O da G T A üçün hiç oynamamıştım daha önce. Tansel Şahin vardı. Oyun Günlüğü diye bir YouTube kanalı vardı. Sene iki bin on bir on iki civarları.
Meet me in the toilet block in the park.
Tuvalet bloğunda. Derdin ne senin abi? Her neyse. Bu görevi esasen, e, ondan şey yapmıştım. Yani ondan şey yapmıştım derken Tansel Şahin oynuyordu. Ve bu görevi oynarken izlediğimde kendisine ha dedim, ben bu G T A üçü kesinlikle oynamalıyım yani. En başında demiştim zaten ama hani bu görevi görünce dedim bu görevi ben kesinlikle yapmalıyım. O yüzden çok özel bir görevdir benim için. Ve şu anda bunun yayınını siz de çekiyorum. O benim için apayrı bir mutluluk. İzleyen herkese buradan selamlar, sevgiler, baş üstüsünüz.
You must be Azuka's new errand boy. You got the money? Is it all here? <laughs> I know what you're thinking. Another bent cop. Well, it's a bent world. Just 'cause I lost a few partners, those suckers from Internal Affairs have started sniffing around. Reckon they can smell me. Well, this city is one big open sewer, but I'm gonna need some non-union help. And if you're interested, you know where to find me.
Adamın takıldığı yere bak. Umumi tuvalete takılıyorlar ya. Hayret, Asuka ilk defa adam öldürmeli görev vermedi. Şaşkınlığımı şu anda kelimelerle ifade edemiyorum arkadaşlar. Onun için bir görev daha yapmaya gidiyorum.
Yine bu Central Park'ı temsilen işte o park tam şehrin ortasında. Bu Central Park'ı görünce Liberty City Stories'ta Tony Cipriani orada bir sürü gerek senaryo görevi gerek yan görev yapmıştı. Aklıma gelen bir, göre- bir diğer detay, ayrıntı o. <laughs>
Maria and I have gone shopping. Our source in the police has informed us that one of our drivers is a strangely animated undercover cop. He's more or less useless out of his car, so we've tagged it with a tracer. Make him bleed.
Eh, adam öldürme görevi verdi sonunda. Sağlığından endişe edecektim yoksa. Asukan'ım. Ben az önce Maria mı dedim? Olabilir. Demiş olabilirim. Her neyse. Az önce derken hani e, Central Park'tan gelirken dedim mi diye düş- düşünmüştüm de her neyse. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bir ara G T A İstanbul muhabbeti vardı. Oradan araba geliyor. Ne hızlı gidiyorsun kardeşim. Yavaş gider insan. Sinir oldum şu an ya. Hadi bakalım. Bu abimiz polismiş sanırım. Bunu infaz edeceğiz. Arabası yanıyor bunun. Dumanlar çıkıyor. Yanlış değilsem. Hasar derken tarayacağız mı bunu? Ne yapacağız? Umarım taramak kabul olur. üç yıldız mı? Ne yapıyorsun ya? Sakin. Polis amca. Sana da geçmiş olsun. Tamam. İyi, bir an dedim ne oluyoruz? Haydi bakalım biz devam edelim yolumuza. Bu arada görüyorsunuz artık aynalı arabalar karşımıza güzel güzel çıkıyorlar. Pis burun çarpıyor herif bir de ya. Çekil, orada sorun var, çekil. Radyomuzu kapatalım.
Aa, Asuka'nın görevleri bitmiş. Aa, üzüldüm. Hakikaten üzüldüm. O zaman Kenji'den devam edelim arkadaşlar. Biliyorsunuz Kenji bize ikinci görev veren abimiz oldu. Asuka'nın da öz be öz abisi veya küçük kardeşim bilmiyorum da erkek kardeşi olduğunu biliyorum yani, onunla alakalı sizin de aklınızda bir şüphe yoktur bence. Evet. Adamlar birbirini dövüyor şehrin ortasında. Kenji'nin kasinosu. Kuzey Kıbrıs sanki, şuna bak. Haydi bakalım.
My sister speaks highly of you, though I'm yet to be convinced that a gaijin can offer anything but disappointment. Perhaps you could help deal with a situation that has me at a disadvantage. Of course, failure has its own disgrace. A Yakuza Kanbu is in custody awaiting transfer for trial. He is a valued member of the family. Break him out of custody and get him to the dojo at Bedford Point.
Hapisten adam kaçıracağız ha? Ulan bir tane de düzgün bir görev versin biriniz. Biriniz düzgün hayırlı bir görev versin kardeşim. Şimdi evvela polis arabası çarpacağız arkadaşlar. Önce polis arabası bir bulalım. Bulduktan sonra da çarparız yani. Evet, polis arabası bulduk. G T A Vice'de G T A'da nasıl polis arabası çalınacağını anlatmıştım. Aracı bombayla donat. Ulan ne kadar yaratıcı görevleri var bu G T A üçün. Neyse arkadaşlar, polis arabası çarpmak için polisin olduğu yere diğerin kapısını açmaya çalışmayın. Onu söyleyecektim, evet. Öyle yapmaya çalışmayın. Yan koltuğun hani, e, sağ koltuğun olduğu tarafı açmaya çalışın. O zaman daha rahat ve daha başarılı oluyorsunuz. G T A Vice City videosu çektiğimi de artık Sağır Sultan duydu. Ancak bir kez daha söyleyeyim. Belki oynatma listesi bırakırım buraya unutmazsam.
katılabilirsiniz. Onu da seyredebilirsiniz yani. Ben link atmayı yani e, bağlantı linki koymayı da unutursam girin yani kanalı bir kurcalayın, orada görürsünüz. Hayvan gibi oynatma listelerine tıkladığınızda G T A Vice City The Definitive Edition yazıyor arkadaşlar. Buyurun, onunla ilgili de yorumlarınızı, önerilerinizi, eleştirilerinizi dinlemekten büyük bir mutluluk duyuyorum. Bakalım kırk bir çelik yelek yetecek mi bize? kırk bir canlı çelik yelek yetecek mi bize? Ben şu an bunu düşündüm. Evet. Burada direkt sıfır polis araçları da varmış bu arada da. Bilmek lazım. Evet. Nerelere girdik arkadaş? Wow. Açıl susam açıl. Adam dövüyorlar. Tüy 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 tüy. Sanırım doğru iş yaptık. Gel kardeşim. Neredesin lan?
Where's my damn
Aldık herhalde herif arkadaşlar ha? Almamışız. Lan neredesin? Ya işsize bak ya. Gel birader gel koş. Evet nihayet aldık arkadaşlar. Evet sakin bir biçimde, ihtiyatlı bir biçimde ilerliyoruz. Şimdi ne yapacağız?
Aranma listesinden kendimiz mi kurtulacağız? Ulan Kenji sen biz ne kadar düşünüyorsun be kardeşim? Bu kadar düşünme. Pain Spray'e götürtüyor. Hayır, adayı yeni açtık zaten, birçok yerini bilmiyorum. En azından bunu yap yani. Arkadaşlar bu araya taraf çok tehlikeli. Ee, ara taraf derken şu an giden gelen yolun oraya bir barikat kurmamışlar ya. Orada ben oraya birkaç defa düşmüştüm yani. Düşülebiliyor. Düşülebilen bir yer. Ulan senin gibi Yakuza'nın. Bu bölge de Yakuza bölgesi arkadaş. Ya ne Yakuza'sı, kafam karıştı. Kartel bölgesi. Senin gibi kartelin diyecektim yani. Ama evet, bizim aracımız zırhlı araç kardeşim. Yani polis aracı. O zaman bak şöyle bir tarife. İn şöyle. Atla şuraya, çabuk ol. Radyoyu da kapattık. Yeter lan, etme. Neyse burada susar. Nasıl sustur be artık. Tamam. Temiz ve şık arkadaşlar. Artık devam edebiliriz. Zor bir görevin ardından daha mantıklı, ihtiyatlı ve akıl yürütmek suretiyle geldik. Yani geliyoruz. Bir de düzgün araba sürsek tam olacak. Ancak o da bir gün olur umarım. Bu şehrin yağmuru da bir ayrı güzel. Hatırlıyor musunuz? Geçen sene Bir Başkadır diye sanırım bir dizi vardı. Netflix dizisi midir hatırlamıyorum. Re- reklam da yapalım biraz. Tamamdır. Bu görevi de geçtik. Ben bir dakikamıza bakıp geliyorum arkadaşlar. Daha vaktimiz var. Bu görev daha gider. Bu bölüm biraz uzun olur belki. Onun dışında bir şey fark etmez. Neyse, Bir Başkadır vardı. Ulan her şeyin esprisini hani bir başkadır bilmem ne. Yani çok meşhur olmuştu ismi dizinin. Bir de orada bir karakter vardı. Zamanında Show T V'de Kalp Dışı diye bir dizide de başrolde oynuyordu orada.
Aa, şimdi bununla ilgili anlatacaklarım var.
It is impossible to overestimate the importance of etiquette in this line of work. To my eternal shame, a man once did me a favor, and I've never had the opportunity to repay his kindness. The man's weakness is motor cars, and he has requested that we acquire him certain models for his collection. Needless to say, we must give him the cars as a gift to repay the debt that I owe him. You must obtain the cars on this list and deliver them to a garage behind the car park in Newport. My honor demands it.
Estağfurullah baba, senin şerefin bizim şerefimiz yani. Şimdi şurada evet güzel araçlar oluyordu. Nitek, nitekim vardı. Ancak keşke adam çalmasaydı. Öncelikle şuraya bir gidelim. Yeter be, çok çaldım be. Bu arabalar arkadaşlar çarpmadan bir de. Yani hasar almadan teslim etmemiz lazımmış garaja. Ancak bu araba neden bu kadar kayıyor? Yağmur yağıyor, normal. Her neyse. Ben size derdimi anlatayım öncelikle. Of. Güzel indik. Kazasız belasız. Şimdi. Evet, o bir başkadır diyordum. Kalp Atışı dizisi vardı, iki bin on altıda yayınlanmıştı sanırım Show T V'de. Yani orada söylenen bir oradaki karakter vardı burada da başrolde. Hani şu söz çok meşhurdu. Sen de konuyu evriyin, çevireyim, buraya getireyim tarzı. Ondan bahsetmek istemiştim ama şu an ana konuyu unuttum. Her neyse. Şimdi bu görev büyük araç hırsızlığı aslında. Bunun İngilizcesi işte. Üzerine bir seri yapılmış. Grand Theft Auto. Büyük araç hırsızlığı. İlk G T A serisini bilen arkadaşlarım bileceklerdir. Yalnız ben bunları umarım yetiştirebilirim bu arada. Şu an yani umarım bir ek süre falan verirler. Şu an bir korktum, çekindim açıkçası. Her neyse. Hayır.
Ya hayır. Yandaki garaja mı götüreceğiz? Ulan hasta mısınız lan siz? Veya ben körüm. Evet, o daha muhtemel, daha mantıklı arkadaşlar. Tekrar girelim. Evet, buradaymış ya garaj. üç dakika varsa eğer arkadaşlar bizim işimiz çok zor. Yani bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Bizim işimiz çok zor. Biz bu görevi tekrar yapabiliriz. Öt, öt. Öt. Ya sen de kayma be kardeşim. Bu ikinci şehirdeki en iğrenç araba bence bu arkadaşlar. Oylamaya değer bir anket bu. Ben, ben en iğrenç arabanın bu olduğunu düşünmekteyim. Hadi hadi hadi. Evet, güzel bir araba. Çabucak bunu da götürelim. Ardından bir sonraki ve son arabamızı alıp görevimizi sonlandıralım. Ha, buraya. Tamam. Eyvallah birader. Son bir dakika. Son bir dakika, çabuk olmalıyız. Ulan saniyesi saniyesinde şunu yapmamız yok mu? Haydi. Çok umutluyum arkadaşlar. Ama radyo kapatmaktan helak oldum ben bu görevde. Bunu da söylemek istiyorum. Ulan ne bizden bu kadar gareziniz be ya. Tamam. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar saniyelerle yarışıyoruz.
I provide real Latin passion. I work the miracles every day. This is
Ancak yapacağız yani.
Eğer ki hasar almazsa araç, al işte. Maşallah dediğimiz iki dakika yaşıyor deyince sonra bana gülüyorlar. Yalan mı arkadaşlar? Bakın görüyorsunuz. Ancak evet, başardık. Kenji abinin şerefi bizim şerefimiz. <laughs> Biz zamanında El Burro için neler yaptık hatırlıyorsunuz yani. Tamam. yirmi beş bin dolar. Bu parayı da aldıktan sonra artık yeterli arkadaşlar. Gidelim oyunumuzu kaydedelim. Bu sefer biraz yürüyüş yapalım. Ve yürürken de teşekkür faslını böyle yapayım. Vakit nakittir değil mi? Sizin de işiniz gücünüz var. E benim de işim gücüm var. Yarın benim aslında iki tane sınavım var. Ancak bakın gördüğünüz üzere sizinle burada çarşamba gününe yetiştirebilmek için videoyu çekiyorum yani. Disiplinli olmak iyidir arkadaşlar. Ancak sevdiğiniz işte disiplin çok daha kolay oluyor. Emin olun buna. Amcamın şapkası çok güzelmiş. İyi ki izlediniz, iyi ki geldiniz, katıldınız. Çok teşekkür ederim. Yine gelin, yine buyurun. Beklerim yani. Kanala me, e, klasik anonsu geçeyim. Videoyu beğendiyseniz bir beğen tuşuna basıp kanala abone olup bildirimleri de açarsanız arkadaşlar hem bana yapabileceğiniz en büyük desteği yapmış olursunuz hem de bundan sonra videoların karşınıza çıkma ihtimalini arttırmış olursunuz. Ayrıca beni arkadaşlarınıza önerirseniz beğenmeleri hususunda vesaire emin olun güzel bir etkileşim kasıyorum. Biz de küçük kanalız, yavaş yavaş değil mi? Desteklerinizle büyüyelim arkadaşlar. Tekrardan teşekkür ederim izlediğiniz için. Sağ olun, var olun. Önümüzdeki hafta yeni bir G T A üç Definitive Edition bölümünde görüşmek üzere diyorum. Sağlıcakla kalın, esen kalın. Bay bay.